Son haftalarda yukarı çıkan bir ivmemiz vardı. Bu ivmeyle buraya gelmiştik Antalya maçına. Aslında tek hedefimiz vardı. O da burada kazanıp şehrimiz için anlam ifade eden bu maçta taraftarlarımızı mutlu etmekti. Ee, baktığımızda ilk yarı oyunu kontrol eden takım bizdik. Aslında maçın genelinde kontrol eden takım bizdik. Ee, bugünkü maçın tek kelimeyle özeti aslında rakibin bizi cezalandırdığı bir maç değil, biz kendi kendimizi cezalandırdığımız bir maç oldu. Kendi yaptığımız ilk yarıda hatalardan verdiğimiz pozisyonlar oldu. Biri korner, ikisi. Ama ilk yarıda bizim Adil'le net kaçırdığımız yüzde yüz bir pozisyon vardı korner. Luka Prip'le yakaladığımız pozisyon. Bir de maalesef kırk dörtte kaçırdığımız penaltı pozisyonu bizi yordu. Devreye bir sıfır önde girebilseydik belki ikinci yarı onların daha daha az direnç gösterebileceği, bizim de daha e, dirençli oynayabileceğimiz bir oyun oldu. Ama her şeye rağmen devre arası oyuncularımızla gerek teknik anlamda gerek psikolojik anlamda konuştuğumuzda e, ikinci yarıyı gene kontrol ederek başladığımız bir oyun. O bölümde Prip'le Yusuf'la kaçırdığımız pozisyonlar, hiçbir pozisyon yokken ikinci yarı vermediğimiz bir pozisyonda savunmadan çıkarken kaybettiğimiz top neticesinde ağır cezalandırdığımız bir oyun. Sonrasında gene bulduğumuz pozisyonlar oldu. Umut'la, Yusuf'la e, yakaladığımız pozisyonlar oldu. Maalesef e, değerlendiremedik. Topu daha iyi paylaşmamız lazımdı. Paylaşamadık. Neticesinde de bence hak etmediğimiz, yani en azından en azından baktığınızda oyun istatistiklerine, oyuna baktığımızda en azından bir puan hak ettiğimiz maçı bugün itibariyle hiç puan almadan şehrimize dönüyoruz.